Açmamış bir güldü, henüz goncaydı. Bahara göz kırpan, taze yoncaydı. Tarladaki başak tam boyuncaydı. Söyleyin, bu hüzün nasıl bitecek? Yüreklerde soldu narin bir çiçek. Günler oldu ne ses çıktı ne soluk. Bir haber bekledik hep çocuk çoluk. Kalplere kan aktı hep oluk oluk. Hep hüzün, hep keder, hep gam mı biçek? Yanakları aldı narin bir çiçek. Kararmış kalplerde koyu bir pas var. Neden zalimlere hep iltimas var? Günlerdir solumda dinmez bir yas var. Toplayın kervanı, buradan göçek. O petekte baldı, narin bir çiçek. 19 gün geçti, tam bir kâbustu. Amcalar, dayılar neden hep sustu? İnsanlık mı? Kelepçeli mahpustu. Bu coğrafyada hep av mu içek? Yeşermiş bir daldı, narin bir çiçek. 8 Eylül, acı haberi aldık. Donduk, yerimizde hep kala kaldık. Hüznün deryasına daldıkça daldık. Söyleyin, söyleyin kim onu nasıl görecek? Su altında kaldı narin bir çiçek. Melekler haber saldı, o cennette zemzem içecek, zemzem.